Evet, gene geldim arkadaşlar konuğumla beraber. Dediğim gibi Galatasaray bir sıfır yendi. Şu an Twitter çalkalanıyor arkadaşlar. Fenerbahçeli hesapların yazdığı tek bir şey var. Şampiyonluğun tek yolu. Abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Baştan söyleyeyim, artık T V olduk. Maçlardan sonra böyle yayınlar açıyorum. Beşiktaş maçları olduğu sürece. Başka maçlarda da istersen yayınıma konuk olabilirsin abi. Artık T V, spor, siyaset, her şey bu kanalda, YouTube kanalında var.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Abi e, niye Beşiktaş bu kadar e, kötü oynamıyor, oynuyor diyemeyeceğim de niye bu kadar etkisiz kalıyor?
Vallahi bilemiyorum ki yani açıkçası e, ben bu hoca geldiğinde e, sana da demiş miydim bilmiyorum. Birkaç kişi sormuştu. Yani dedim ki hani Beşiktaş için ne kadar doğru olur, hani daha doğrusu Türkiye için ne kadar doğru olur bilemiyorum. Çünkü biz sabırsızız. Çünkü bu adamın kariyerinde şöyle bir şey var. Yani özellikle Portekiz milli takımında da böyleydi. İlk zamanlarında e, hakikaten de takımı averaj takımı oluyor. Yani Portekiz'e geldiğinde de bu adam iki bin on ikide yanlış hatırlamıyorsam Portekiz'in başına geçmişti. Portekiz averaj takımıydı. Gruplardan çıkamıyordu filan. Ama sonra ne oldu? İşte e, hem Avrupa Kupası'nı kazandı iki bin on altıda hem işte e, Olimpiyatı şey Kupa Kulüp, Kulüpler Şampiyonası işte onu şey yaptı, kazandı. Ülkeler Şampiyonası onu kazandı. Hani yarı Dünya Kupası dedikleri kupayı. Yani ama bizim ama sabretmek gerekiyor. Yani adam takımını oturtması iki üç yılını almıştı Portekiz takımını oturtması. Yani şimdi bizimkilerin öyle iki üç yıl bekleyecek bir sabrı yok. Yani dolayısıyla da ha aslında bizde takımı oturtması nispeten erken oldu. Yani ben açıkçası bu sezonun sonuna kadar hani Beşiktaş anca orta sıralarda filan bitirir ligi diye bekliyordum. Çünkü hani bundan sonra eğer bu adam klasik performansını sergilerse işte atıyorum bir maç bir sıfır kazanır, ertesi maçı üç sıfır kaybeder, sonra bir maçı iki bir kazanır, ertesi maçı dört sıfır kaybeder filan gibi bir şey düşünüyordum. Son altı maçtır filan Beşiktaş gol yemiyordu. altı maçtır kazanıyordu. Yani bu maçta tabii Galatasaray e, kadro olarak düşünecek olursa kadro kalitesi olarak Beşiktaş'ın çok çok üstünde. Yani dolayısıyla da hani çok umutlu olduğum bir maç değildi. Yani Galatasaray'la ilgili hani biz de bir dönem sizin yaptığınız gibi iyi bir seri yakalamıştık. Son yedi sezondur kazanıyorduk Galatasaray maçlarını içeride ama sizin gibi on yıla çıkartamadık maalesef işte. Seri bozuldu. E ne yapalım? Ee, dolayısıyla yapacak fazla bir şey yok. Yani takımı oturtmasını bekleyeceğiz hocanın. Yani takımı oturttuktan sonra inşallah Portekiz milli takımında veya işte e, Yunanistan'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Olympiakos olabilir. Orada yaptığı gibi e, yine kulübü Beşiktaş'ı da bir kupa canavarına çevirecektir diye düşünüyorum.
Hocanın devam etmesini istiyorsun yani. Hoca devam etsin diyorsun.
Ya bu hocayı bırak, aslında ben Rıza Çalımbay'ın da devam etmesini istiyordum. Yani Rıza Çalımbay'ın da devam etmesini isterdim ama yani Rıza Çalımbay biraz şey, çenesine hakim olamadı. Yani ondan gönderildi. Hani çıkıp saçma sapan beyanatlar vermeseydi e, kalırdı diye düşünüyorum ama yani ya bir de abi kaç kaç tane hoca değişti yani her sezon bu, ben hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. Bir, bir sezon böyle bir üç hoca birden değiştirdiğimizi hatırlıyorum. Ee, o da yakın tarihte oldu. İşte Sergen gitti, yardımcısı geldi. Sonra e, şu Fransız hoca İsmail geldi işte. Ee, onun dışında hani bu, bu sezon beş mi oldu bu gelen hoca? Yani şey gibi olduk. Yani kümede oynayan takımın hani böyle şey, yani acil bize maç kazandıracak hoca gelmesi lazım gibi bir durum şey ortaya çıktı. Aslında yani yapacak çok da fazla bir şey yok yani bakalım bekleyeceğiz işte. Yani hocanın bir şeyler yapması bekleyeceğiz. Yani bu sezondan ben hani çok umutlu değilim. Ha şimdi ne var? Bir tek umudum var. Hani siz elendiniz, Galatasaray elendi. Şu Türkiye Kupası'nı alır mıyız diye. Yani en azından sezonu kupasız kapatmayız diye. Çünkü son işte böyle beş altı sezondur görüyoruz. Yani artık Beşiktaş dönüp dönüp kupa kazanan bir takıma dönüştü. Yani şey gibi hani son yıllarda kazandığı kupaları ortalamaya vuracak olsan her sezon bir kupa gibi bir şey oldu Beşiktaş için. Dolayısıyla da hani bu sezonda kupasız bitirmeyelim diye böyle umut ediyorum. Bakalım yani Türkiye Kupası'nda çok ciddi bir rakip kalmadı. Yani sizden sonra yani Galatasaray ve Beş- Fenerbahçe'den sonra olacak olabilecek en ciddi rakip Konyaspor'du. Konyaspor'u da eledi zaten Beşiktaş. Dolayısıyla da çünkü Konyaspor da son beş sezondur Türkiye Kupası'nın gediklilerinden olmuştu. Yani üç kere mi kazandı son beş sezonda? Öyle bir şey vardı.
Hatırlamıyorum ya.
Yani
Peki abi gelelim şimdi bugünkü maça. E, maçta en çok konuşulan şey bir penaltı pozisyonu. Gördün mü penaltı pozisyonu? Sence penaltı mı?
abi penaltı pozisyonunu gördüm. Penaltı pozisyonu gerçekten penaltı. Yani hakemin aleyhine çok fazla konuşmak istemiyorum. Hakem çünkü bulunduğu noktadan tam görememiş olabilir mi diye. Çünkü arada bir tane de oyuncu var. Yani hakemle e, pozisyonun arasında da bir tane oyuncu var. Ha ama şöyle de bir şey var. Yani şu ana kadar verilen penaltıları falan da düşünecek olsak yani arasında oyuncu olmasaydı da yine verir miydi, vermez miydi? Tabii o da ayrı bir şey. Tartışma konusu.
V A R niye çağırmıyor abi mesela bu pozisyonda? Yani sonuçta resmen adam formasından çekiyor abi. Yani hatta evet göstereyim. Gördüğün gibi bir çekme var arkadaşlar yani.
Gördüğün gibi bir çekme var.
Hı hı.
Bence penaltı. Sen ne düşünüyorsun?
Yani de işte orada zaten, e, şey bu V A R olayı zaten tartışılıyor. Hani V A R zaten bunlar için getirilmişti. Çünkü hakem hani yanlış bir açıda olabilir, görmeyebilir. Ondan sonra ya her şey olabilir veya o an başka bir şeye bakıyor olabilir. Kafası dalgın bile olabilir. Bir şey olabilir. Hakem de insan sonuçta. Ee, o dediğim gibi pozisyonda da yani pozisyonla, e, hakemin arasında oyuncu vardı yani. Dolayısıyla o perdelemiş olabilir ama hani V A R'ın çağırması gerekirdi şey hakeme ama hani ne diyelim abi, birileri nasıl desem var gücüyle uğraşıyor yani şampiyonluk yarışına müdahalede bulunmak için.
Ahmet Çakar şöyle bir penaltı tweet atmış. Şu penaltıyı görmemek, vermemek, VAR'a davet etmemek ya da edememek asla mas- masum bir hakem hatası değildir. Peki sizce nedir demiş Kürşat. Merhaba kardeşim. Peki sizce nedir demiş. Dediğin gibi var gücüyle bir şeyler. Teşekkür ederim Kürşat. Ee, var gücüyle bir şeylerle ilgileniliyor. Peki kırmızı kart pozisyonuna gelelim Halil. Yani öyle böyle değil resmen abi. Yani ben buradan da gösterdim. Bence kırmızı kart değil abi. Çok ağır o pozisyon için kırmızı kart. Yani geçen hafta Trabzon şey Galatasaray kimle oynadı o Antalya maçında neler neler oldu. Ama bilmiyorum, gördün mü kırmızı kart pozisyonunu, hatırlıyor musun? Sence kırmızı kart ağır değil mi abi?
Ee, burada aslında biraz hakemi tartışmak gerekiyor. Halil, e, Halil Umut Meler çok ilginç bir şekilde yani en küçük bir şeyde e, hani şey gibi böyle filmlerde Amerikan polisinin hemen silahını çekip böyle dur demesi gibi anında kartını çıkartıyor. Yani Halil Umut Meler her şeye kartını çıkartıyor. Hatta şey dedim yani evde hanımıyla kavga ettiğinde falan da acaba hanımına kart çıkartıyor mu diye böyle kendi kendime soruyordum. Yani Halil Umut Meler'in hangi maçını seyrettiysem abi adı adam yani üflesen şey çıkartıyor, kart çıkartıyor. Yani öyle bir huyu var Halil Umut Meler'in. Yani o yüzden de ben bu maçta kart yağmuru bekliyordum yani açıkçası. Ee, yani iki takım açısından da kart yağmuru bekliyordum. Çünkü genellikle onun yönettiği maçlarda
Burada Galatasaray'ın kartı yok. Maç boyunca kart görmedi Galatasaray.
ne işte kart yağmuru bize oldu işte.
Galatasaray.
Ben iki takım için de kart yağmuru bekliyordum ama yani kart yağmuru şey oldu, bize oldu. Yani ya abi bunların bak şimdi bu şöyle bir şey var. Şimdi bak ben Beşiktaşlıyım. Eski Beşiktaş taraftarının yani özellikle çarşının çok etkin olduğu zamanlarda e, İstanbul'da oturduğum dönemde işte İnönü Stadı'nda bir yıl maça gittim geldim filan. Örneğin bizim oyuncu bile işte atıyorum kendini yere atsa, yerde böyle e, sakatlık numarası yapsa bizim seyirci bizim oyuncu bile yuhalardı. Yani bu gibi şeylerini severdim işte. Veya bizim oyuncu bile atıyorum e, bizim oyuncu yani bizim lehimize bile bir yanlış karar verilse hani hayır o karar öyle değil diye böyle seyirci oyuncuyu hani git hakemi düzelt gibi bir şeye yönlendirir idi. Ama şimdi gelinen şeyde noktada e, şöyle bir şey ortaya çıktı.
Abi seyircinin içine siniyor ya. Haksız bir galibiyet almış olmak seyircinin içine siniyor. Ben bunu seninle daha önceden de şey yapmıştım, konuşmuştum. Yani hatta kendi takımımı da şey yaptığım, eleştirdiğim oldu biliyorsun. Yani işte yani dedim ki abi bu bizim hakkımız değildi şey bu maç filan diye. Bunlar herhalde dedim ya ya biz mi çok böyle nasıl desem safız veya yeni nesil mi daha Ha, ha, polyannacılık mı oynuyoruz?
Polyanacılık oynuyoruz. Değil mi? Polyanacılık oynuyoruz.
Yani bu artık şeye kalmadı ya. Yani bakıyorsun abi haksız bir penaltıyla atıyorum rakibini bir sıfır yeniyor bir takım. Sonra o takımın seyircisi yenilen takımın seyircisine dönüyor. Nasıl koyduk ama filan diyor. Ya ortada bir şey yok. Koyma yok. Yani böyle yaldır yaldır oynayıp beş tane mi attın yani? Ne yaptın işte? Yanlış bir penaltıyla bir sıfır yendin gittin. Yani hayır Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun bunlar birbirlerini ilk kez yenmiyorlar. Birbirlerini en çok yenmiş takımlar bunlar. Her biri birbirini yüz Ha, yüz yıldır yeniyor.
yüz yıldır yeniyorlar.
Her biri birbirini en az iki yüz kere yenmiş takımlar bunların. E bunların içerisinde nice farklı galibiyetler var. Üçer beşer tane atılmış galibiyetler var. Nice veya gol düellosu şeklinde maçlar var. üç ikilik, dört üçlük filan maçlar var. Hatta beş dört biten maçlar var. Ama ilk kez hani böyle bir haksızlık şey yaptı, ortaya çıktı. Sen örneğin iki bin on bir yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Fenerbahçe bizi Kadıköy'de iki sıfır yendi. Dedin ki o maç sizin hakkınızda ama dedin golleri biz attık. Siz oynadınız biz attık demiştin sen. Sonrasında benzeri bir şeyi e, bir başka maçta da ben Galatasaraylı arkadaşım için şey yapmıştım, söylemiştim. Bizim yine kazandığımız o dönemde bir Galatasaray maçıydı. Galatasaray neredeyse tek kale oynamıştı ama maçı biz kazanmıştık. Dedim ki yani hani galip geldim ama dedim hani şu çok da sevineceğim bir galibiyet değil demiştim yani şu şey oyuncu. Ama artık günümüz taraftarları da yani haksızlıkla, yanlışlıkla olsa galibiyetler içine siniyor ve ben hayret içerisinde kalıyorum ya. Yani bunlar nasıl içlerine şey siniyor? E, taraftarın içine sinince ister istemez takımın da içine siniyor. Ben çarşı örneğini en başta ondan dolayı verdim. Yani bizim oyuncular bizim seyircinin karşısında kendini yere atmaya korkardı. Veya işte e, haksız penaltı beklemeye korkardı. İnönü Stadı'nda Beşiktaş'ın lehine iptal edilmiş penaltı var. Penaltı olmadığı için taraftar uyardı. Oyuncu da dedi ki hayır penaltı değil kendim şey yaptım. Ayağıma basıp düştüm dedi. Adım atarken kendi ayağına basıp düşmüştü gerçekten. Kendi penaltısını iptal ettirmişti Beşiktaş. Benzeri durumlar Fenerbahçe için de geçerli. Bunlar eskiden yani bazı şeyler dedim acaba eskilerden mi kaldı? Geçen yıl örneğin şeyi seyrederken, şu sizinle oynadığımız o dört ikilik maç seyrederken Beşiktaş dördüncü gol attı. Fenerbahçe seyircisi Beşiktaş alkışladı. Ya dedim bu eski ruh dedim geri dönmüş dedim ya.
Yok abi o gelmez artık ya. Ya abi bu şartlarda gelir mi? Yani özellikle bu sezon gelir mi? Bu sezon yaşandıktan sonra bir daha gelir mi?
Yok. Bu
Neyse Beşiktaş'ın kadro kalitesine gelelim abi. Ee, Beşiktaş lige şeyle başladı. Şenol Güneş, Şenol Hoca'yla başladı. Acaba transferler yetersiz mi kaldı abi? Yani şimdi Beşiktaş, Galatasaray'ın kadro kalitesi zaten şampiyon olmuş. Kadro kalitesi iyi. E Fenerbahçe bu sene sağlam transferler yaptı. Beşiktaş'ın kadro kalitesi yeterli mi olmadı? Kimisi şey diyor mesela, Şenol Güneş diyor daha fazla transfer istemedi. Yeter bu kadro. Ben bu takımla giderim dedi diyor. Şenol Güneş'i suçluyor. Kimisi giden başkan Ahmet Nur Çebi'yi suçluyor. Yani ne Ahmet Nur Çebi kaldı, ne e, Şenol Hoca kaldı. Ne ondan sonra işte Burak Yılmaz geldi gitti. Beşiktaş'ın kadro kalitesi bu halde. Hadi yani kötü kuruldu. Önümüzdeki sene ne olacak yani? Bir de onun ikinci cevabı olarak onu verirsen, biliyorum çok kalamayacaksın. Artık sekiz dakikamız kaldı. yirmi dakika yapalım dedin.
Hı.
Uzatırsan tabii ki de uzatabilirsin abi. Sana kalmış. Yarım saate de çıkartabiliriz yayını. Diyeceğim şu. Evet, kadro kalitesi yetersizdi. Bu sene bir cevap verirsen baştan. İkinci sorum da baştan peşin peşin soruyorum. Seneye ne olacak Beşiktaş'ın hali?
Kadro kalitesi. Kadro kalitesi konusunda yine yıllar öncesine gideceğim. Bizde bir şey vardı, Tigana vardı hatırlarsan. Yıllarca sizinle adı sonra bize gelmişti şey hoca olarak.
Hatırlıyorum.
İki sezon üst üste Türkiye Kupası'nı kazandı bu adam. Avrupa'da da bayağı işler yaptırdı. Tarihinde ilk kez onunla Beşiktaş gruptan çıktı filan Avrupa kupalarında. Şey UEFA Kupa Kupası'nda işte zaten yeni yeni başlamıştı grup aşaması, grup şeklinde oynanması. Adam şunu söylemişti. Bu takımdan lig takımı olmaz. Yani bu kadrodan lig takımı olmaz. Bu kadrodan turnuva takımı olur demişti. Turnuva şey kupada oynat, kupayı kazansın. Ama bu takım şampiyon olamaz. Adam gerçekçi bir şey söyledi. Ve gerçekten de Avrupa Kupası'nda en azından Beşiktaş standartlarında başarılı oldu. Türkiye Kupası'nda çatır çatır kazandı. İlk Süper Kupayı da yine Tigana kazanmıştı zaten. iki bin altı yılında oynanmıştı. Şimdi e, dönecek olursak benim bu kadro için düşündüğüm şey de benzeri bir şeydi. Dedim ki yani bu üç hedefe birden gidecek kadro değil. Üç hedeflik bir kadro değil. Ya dedim bir, bu hedeflerin ikisini gözden çıkaracaklar. Beşiktaş diyecek ki kardeşim ben bu sezon işte Avrupa kupalarında hiç elde, elde etmediğim, tarihimdeki elde etmediğim başarıları elde edeceğim. Yarı finaller, finaller oynayacağım. Ama onun için de yani e, kadro kalitesi işte yani sonuçta konferans ligi yani takımlarda ne kadar güçlü ki işte o da şey yapılır, tartışılır. O yüzden de olabilir mi? Olabilir. Ya dedim Türkiye Kupası'nı kazanacak dedim ya da şampiyonluğa oynayacak ama şampiyonlukta Galatasaray'la Fenerbahçe çok ileri seviyede transferler yaptılar. E, dolayısıyla bizim aldığımız oyunculara bakıyorum bir süre sonra hani taraftar isyan ediyor. Yani biraz dostlar alışverişte görsün hesabı. Yani transfer yaptık desinler diye alınmış. Ee, Ha, Galatasaray yani transfer yaptı desinler diye alınmış oyuncular. Yani abi yaptı desinler diye aldığın zaman işte pek öyle başarılı başarı falan olmuyor. Yani dolayısıyla ben bu sezonki kadro kalitesi evet yetersizdi ama şöyle bir şey var. Ha, Pendikspor'dan da dört tane yiyecek kadroda değildi yani. Burada hocaların da şey var, kabahati var. Ve Şenol Hoca örneğin geçen sezonki kadroyu tutsa ya hiç bak hiç transfer yapmasa bir tane bile yapılmasa ama Beşiktaş'ın geçen sezonki kadrosu ikinci yarıdaki kadrosu e, aynen elinde olsa Beşiktaş'ın Beşiktaş bu sezon çok daha iddialı olurdu. Çok yani şu anda belki Avrupa'da ya yola devam ediyor olurdu. Belki yine üçüncü olurdu ama atıyorum üç puan farklı üçüncü olurdu. beş puan farklı üçüncü olurdu. yirmi puan farklı üçüncü olmazdı. Yani o yüzden de evet kadro kalitesi kötü ama bu kadar da kötü değil. Onu söyleyeyim. Ha şimdi ne oldu? İşte dediğim gibi bak altı maç üst üste gol yemeden kazandı örneğin Beşiktaş. Yani seri yakalayabilecek bir güce de ulaştı. E işte Muçi'dir filan iyi transferler de yapıldı. Bu transfer politikası devam edecek. Kadrosunu Beşiktaş güçlendirecek. Bence dolayısıyla da ge- gelecek yıl e, çok daha iddialı, çok daha iyi seviyede bir takım olabilir diye düşünüyorum Beşiktaş'ı.
Ama abi futbolculardan gidecekler olacak mı? Gelecekler olacak mı? Bu futbolcuların mukaveleleri var. Verilmiş milyon eurolar var. Onlar nasıl olacak? Yani baktığın zaman biraz seneye de şimdi bu hoca devam edecek mi? Hoca devam edecekse kimler gelecek? Kimler gidecek? Gelen oyuncular uyum sağlayacak mı? Transfer biliyorsun yani tamamen şans. Tutacak mı? Tutmayacak mı? Hepsi üst üste gelince baktığın zaman tamamen bir bulmaca, tamamen bir şans. Yani inşallah senin dediğin gibi olur. Yani tutar mı, tutmaz mı? Yani ya çok büyük paralar harcayacak, çok sağlam transferler yapacak o zaman olur. Ama gene böyle ortalama transferler acaba tutar mı diye yaparsa gene ortalamada kalır diye düşünüyorum abi.
E tabii şimdi senin adın Beşiktaş'sa zaten yapacağın transferler de ona göre olmalı. Yani kimse senden Cristiano Ronaldo beklemiyor sen. Ama bununla birlikte üst düzey kaliteli oyuncuları da bu lig gördü. Yani işte Drogba'ları gördü, Sneijder'leri gördü, Quaresma'ları gördü, Robin van Persie'yi, Nani'yi filan gördü. Yani zamanında menajerlik oynarken bile alamadığımız Nani'yi Fenerbahçe gerçek hayatta aldı. Yani e, o yüzden de üst düzey oyuncuları da almak gerekir. Ha şey var. Hani hiç kimse vay efendim kurlar şöyle o yüzden de bunlar gelmiyor filan hani eskisi gibi alınamaz gibi bir şey e, düşünmesin. Yani takımlar her zaman futbolcu alabilirler. Her zaman bunu yapabilirler. E, bizim futbol takımlarımızın gelirleri aslında bakacak olsan şey değil. Az değil. Şu anda Beşiktaş'ın geliri Avrupa'nın pek çok, ııı, önde gelen kulüplerinden daha yüksek durumda. Pek çoğundan daha yüksek. Ha, çünkü U E F A'nın zaten listesi de şeyde ortada. Ben bir ara görmüştüm, Napoli'nin bile üstündeydi şey Beşiktaş'ın gelirisi, gelir, gelir düzeyi. Geçen yıl ya da ondan önceki yıl bakmıştım. Napoli'den bile daha çok gelir elde etmiş Beşiktaş. E, dolayısıyla Beşiktaş'ı bile şey Napoli'yi bile geçebiliyor ise herhangi bir Türk kulübü, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, yani büyüklerden bahsediyorum. Yapabi-, yapılacakları transferlerde ona keza olmalı diye şey yapıyor, düşünüyorum. Yani ama, e, yayın ihalesi iptal oldu biliyorsun. Yani
Yo, beIN Sports aldı. beIN Sports aldı.
ha, beIN Sports aldı.
Aldı aldı. Aldı.
Yayın ihalesi iptal etti. E ne oldu? O saranlar diyordu, bilmem ne diyordu, şu diyordu, bu diyordu. Yine döndü beIN Sports'a gitti. Kaça gitti peki?
beIN Sports aldı. Valla senelik yüz yirmi sekiz milyon dolar diye hatırlıyorum ben.
Yine
Ama kuru sabitlemişler.
Heh.
Öyle bir saçmalıklar var yani.
Ha işte. Yani hani o ne işte yap desinler diye yapılan transfer politikası benzeri, hani ulan bir yayın ihalesini bile yapamadı desin, yapamadı demesinler diye gitti işte şey beIN Sports'a verdi. Yani, e, beceremediler bir yayın ihalesinde. Abi paran olsa sen verir misin ya? Öyle bir servet sahibi bir insan olsan, milyar dolarlık bir adam olsan, bu ihalelere girebilecek ekonomik gücün olsa sen Türkiye Süper Ligi'ne bu parayı verir misin yani, öyle bir parayı?
Vermem abi. Vermem.
Ben de vermem. Ben de vermem.
Vermem abi. Vermem abi.
Bak sen, ben iyi Beşiktaşlıyım. Ee, İstanbul'da otururken içeride oynadığımız on yedi maçın on yedisini de tribünde seyretmiştim. Bir sezonda. E, bunun dışında Ankara'da otururken zaten her Ankara maçına şeye giderdim. Passolig çıkana kadar daha doğrusu. Passolig'ten sonra, e, gitmek biraz şey oldu, sıkıntı olmaya başladı. Kupa maçlarına ancak gidebildik filan. Neyse. Abi ben Beşiktaş'ı bile seyretmek istemiyorum ya. Gözüm kanıyor çünkü Beşiktaş seyrettiğimde. Yani şurada Hollanda'da sana bir ay evvel de anlatmıştım. Yani Almere diye bir, e, şeyde yaşıyorum. Amsterdam'ın kasabasında yaşıyorum. Buranın bir takım var Almere diye. Abi adamların oynadığı futbolu bir seyrettim. Ajax'la oynadılar. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Ve Hollanda hani öyle İspanya değil, İngiltere değil, Almanya değil bakacak olsan Hollanda. Abi böyle bir şey yok ya. Dedim ki biz futbol mutbol izlemiyormuşuz ya. Futbol diye izlediğimiz şey bizim saçmalık ya. Bizim arada iyi dediğimiz, ulan ne maçtı be dediğimiz maçlara burada vasat maçtı diyorlar. Bizim ne maç?
Zaten bugün de öyle abi. Galatasaray'ın yani Galatasaray orada Al Musrati hata yapmasa Galatasaray sabaha kadar top oynasan atamaz. Beşiktaş da sabaha kadar oynasan atamaz. Halil teşekkür ederim. yirmi dakikayı bulduk. Ee, senin de işin var. Çok sağ ol. Ee, bundan sonra dediğim gibi T V'yiz. Maçlardan sonra istediğin zaman konuğum olabilirsiniz.
Tamam.
Konuşuruz. Teşekkür ederim. Beni kırmadın. İzleyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar, görüşürüz.